Çin zodyağına göre yaklaşan 2024 Ejderha yılını biliyor muydunuz? Çin zodyağı, her yıl farklı bir hayvanı simgeleyen 12 yıllık bir döngüde işler. Ejderha, döngüdeki tek efsanevi yaratık, Çin kültüründe özeldir. Güç, onur ve şansın sembolüdür. Bu görkemli yaratık büyük bilgelik ve güçle ilişkilidir. Ejderha yılı, çok fazla beklenti ve heyecanla dolu özeldir. Ejderha, Çin zodyağındaki tek efsanevi yaratık, yılını ilgi çekici kılar. Şimdi Ejderha yılı eğlenceli gerçeklerine bakalım. Bu görkemli yaratık güç, onur ve şansı simgeler. Ejderha burcunda doğanların tutkulu, cesur ve özgüvenli olduğu düşünülür. Hırs ve cesaretle dolu doğal liderlerdir. Dünyada varlıklarını duyururlar. Çin kültüründe ejderha ilahi bir yaratık olarak görülür. Çin'deki birçok ebeveynin çocuklarının doğumunu ejderha yılına denk gelir. Çocuklarının ejderhanın gücünü, bilgeliğini, refahını miras alacağına inanırlar. Ejderha yılları, Çin gibi ülkelerde bebek patlamalarıyla popülerdir. Ejderha yılının etkisi, mitolojinin ötesine, demografi ve toplum eğilimlerine uzanır. Ejderha yılı, mitoloji, kültür ve geleneklerin büyüleyici bir karışımıdır. Ejderha yılı, coşku ve çeşitli geleneklerle kutlanır. Bunu hayal eden, sokakları canlandıran ejderha dansları, havada ekonan davul ritimleri ve şans getirdiğine inanılan kırmızının yoğun kullanımı. Lezzetli yemekler, ataların adakları ve sembolik hareketler, kutlamaların kalbini oluşturur. 2024, Ejderha yılına girerken, güç, onur ve olağanüstü bir kültürel mirasla dolu bir yılı kucaklıyoruz.